Tabii ki her şey metafiziktir. Ee, fizik dediğimiz şeyler metafizik bilginin bize sunduğu bilgilerdir. Ruhumuzda gördüğümüz rüyaya biz madde diyoruz. Ruhumuzda gördüğümüz rüyaya biz madde diyoruz. Bakın, ruhumuzda gördüğümüz rüyaya biz madde diyoruz. Cennette de rüya göreceğiz. Ona da madde diyeceğiz. Aynısıdır. Dışarıda vardır. Varlığı var zaten, görüyoruz şu an. Görüntü ama gölge varlık olarak var. Yani bizim anladığımız anlamda madde yok dışarıda. Böyle ses getiren böyle şu şekilde madde yok. Bu beş duyunun ruhtaki yorumuna biz madde diyoruz. Bak, beş duyunun ruhtaki yorumuna madde diyoruz. Her şey metafiziktir.